Kalbimin uğultusu şehre yayıldı. Cadde cadde, sokak sokak. Gözlerin başlangıcıdır bir yangının. Dokunsam korkarım, dokunmasam donacağım. Dudakların soluk soluğa, gözlerin akla ziyan erilikte. Boynundan gelen çiçek kokuları. Koklasam korkarım, koklamasam öleceğim. Baktım geniş gökyüzüne dek, yalanlardan arınmış gözlerinle. Baktım, baktım saf ela gözlerinle. Baktın üzerimden şehrin. Başıboş atlar üzerinden. Aklanmış mutluluklar üzerinden. Bir girdap olan gözlerinle baktın bana. Hiçbir şey anlamıyorsun olup bitenden sevgilim. Gözlerime doluyorsun dumanlar gibi. Sana söz, gitmelerden bahsetmeyeceğim bir daha. Artık, artık gelmelerden başlıyor her şey.
Ben bir daha seversem iki olsun, gökyüzü yıldızlar şahidim. Yemin olsun sondu bu sefer, sondu bu sefer. Yüreğimin ateşi söndü bu sefer. Sondu bu sefer, sondu bu sefer. Yüreğimin ateşi söndü bu sefer.